Hoş geldiniz. Bugün direkt şeyden başladık. Biz bir tık oynadık buraya video açana kadar. Farm yapıyoruz şu an. Demir farmı yapıyoruz. Hamza kardeşim sağ olsun şu an Discord'da. Bayağı bilgili bu konularda. Dedi ki abi ben gelir yaparım, yapıştırırız. Biz de başladık işte, öyle yapıyoruz şu an. Bakayım şu tarafa kazmıyorduk değil mi? Aynen. Tamam. Güzel. Şimdi alanı belirliyoruz. Allah, öldüm mü? Ölmedim. Güzel. Alanı belirliyoruz. Ha, YouTube bir chatte. Şuna kır lan dur. Bir yandan da işte şey sohbet muhabbet ederiz diye şey açtım. Neyi açtım ben? Videoyu açtım. Heh, bu arada Batuhan, Halil ve Hamza kardeşim sizlere de merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Evet, Halil bilgisayar aldığı için artık zengin, sizle konuşmuyor arkadaşlar.
Merhabalar.
Ya şaka, merhaba dedi şimdi hakkı neydi?
Ya buradayım ya.
Halil bilgisayar aldıktan sonra çok değişti arkadaşlar. Eskiden böyle değildi. Like atın arkadaşlar, ihtiyacımız var. Ben zamanlamayı başlattım, 20 dakika. Zülfü adamsın bak, sen demesen aklımda yoktu ya.
Gene dilenmeye başladı gene. Like, abone.
Discord'da sesli konuşabilir miyiz? Şu an değil, yayında olmaz böyle şeyler. Allah ya gerçekten vuracağım ekrana yumruğu ya. Abi ben nasıl ikidir buradan düşüyorum? Dur sakinim. Bir şey diyeceğim. Bir daha düşsem bir daha mı öleceğim orada?
Hadi Reis'i geçir monitörü camdan aşağı fırla.
Çok sıcak. Ulan gel de bana sor ya. Gel de bir bana sor ya. Abi chat'e koordinat atar mısın? Atayım. Eksi 3. Lan niye atamıyorum? Eksi 369 67 eksi 278. Bir IP link paylaşacağım. IP link paylaşamazsın işte. Şu an reklama girer o direkt. O yüzden banlanırsın. Şu an şeyi yayın sonrasını bekleyip ben de şey yapman lazım. O bahsettiğin şey neyse onun hakkında konuşman lazım. Biz nereden merdiven yapmıştık? Allah. Hamza biz nereden merdiven yaptık?
Abi takip edersen beni.
Ediyorum. O merdiveni nereye yaptık biz? Heh, gördüm, teşekkürler. Reklam yapacağım dedim zaten, korkma. Reklam yapmayacağım dedim zaten. Ha pardon. Kusura bakma, o kısmı görmemişim. Bir dakika, chat çok şey oldu. Herkes niye kırmızı kullanıyor abi şu şeyi benim telefonda? Herkesin yazdığı şey ismi kırmızı gözüküyor, okuyamıyorum. Bir Skyblock sunucumuz var. Bundan sana daha kaliteli ve akıcı bir oyun deneyimi sağlayabilirim.
<laughs> Bunu daha önce şey yapanlar oldu. Bugün de herkes bana gelip şey yapıyor ya. Şu sunucumuzda oynar mısın? Bu sunucumuz var, haberin olsun. Bir ama tabii konuşurum. Şey yapmam direkt. Benim bir konuşuruz dediğim gibi. Ama bu sıralar diğer sunucularda oynamaya çok sıcak bakmıyorum. Bunu da haberini vereyim. Şu an zırh yok, ölürsün. Ha, atlamadım zaten, güzel. Benim karışık. Akashi ne karışık. Renk nasıl değiştiriyorlar? Twitch'te şey ayarlarında var. Mobilde yok da. Bilgisayarda hangi renkte ismin gözüksün diye ayarlayabiliyorsun. Serhat köylere çok ihtiyacımız var. Bizim köyler var burada Hamza. Bu yataklarla beraber duruyorlar.
Suat abi ben bu samanları şey yapıyorum.
Efendim.
Biçiyorum.
İçiyor musun samanları?
Hı hı. Biçeyim mi?
Biçiyor musun? He, biç biç tabii oğlum.
Evet.
Bana niye soruyorsun bunu? Biç ekersin. Bugün video izleme var mı? Olmaz mı kardeşim? Bugün ayıpsın ya. Yapıştırırız videoları. Hatta şey Vahşi Frank de izleyebiliriz başka bir şeyde. Kardeşim Semih Aydemir hoş geldin. Oo, Ender İncileri güzel. Şunları sana versem eve bırakır mısın Semih? Bir de eve envanterini boşalt. Gel şey yap. Kazmada yardım et istersen. Abi yardıma geleyim mi? Koordinat ver. Olur. Şeyin yanındayız ya. Belediye binasından portala doğru gidiyorsun ya. Gitmeye devam et, oradayız. 12'ye kadar akalım. Öyle yapacağız zaten. Bugün 6 saat sözüm vardı. 12'de bitiyor. Dın dın. Hem okuma hem duyma engelli resmen. Kim? Yayın bitince iletişime geçelim. Emin ol senin de işine yarayacaktır. Teklif bilmem ne bilmem ne Discord'una Discord'unuza katıldım. Tamamdır. Bir özelden bana yazarsın. Zaten iletişime geçeriz. Bu arada takip eden arkadaş Evrencik 16. Kardeşim hoş geldin. Teşekkürler takip için. Keşke bir tık selam verip öyle ünlem server yazaydım. Dın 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 dın. Pam para bam bam. Dın dın dın. Oğlum bu kazma kırılmaz değil mi kolay kolay? Kullanıyoruz da. Dın. Muhabbet etmeyecek misiniz arkadaşlar? Sessiz sessiz yeri mi kazıyoruz? Bu mudur yani? Batuhan Bey siz nasılsınız?
Bilmem.
Siz anlatın. Yapıştırın.
İyiyim, ne yapayım? Oturuyorum işte sabahtan akşama kadar.
Hayırdır? Okul ne zaman başlayacak?
Konuşacağım çok
Ne yapıyorsunuz? Hayattaki planlarınız neler? Yapıştırın. Aleykümselam kardeşim.
Hayattaki planlarımı İbo anlatsın.
Teşekkür ederim.
Ben anlatmıştım geçen yayın.
Ha doğru Halil anlat. Biz geçen yayın Batuhan'a bunları sorduk. Söyledi çocuk.
Peki.
Hiç düşünmedim lan, niye böyle bir anda sordunuz ki?
O öyle olmaz. Dur bir dakika abi, DC çekerseniz Valo için gülme, tamam mı? Sesim kısılmış, garip çıkıyor. DC çekebiliriz evet. Vahşi Frank izleme. Elraenn ban yedi bir günlük Frank yüzünden yazdım. Görmedin galiba. Elraenn ondan ban yemedi. Ban yediği anı gördüm ben. YouTube'a sinirlenip yanlış bir şey yazdı Frank'le ilgili. O yüzden ban yedi. Ban yediği an şeydeydim ya. Ban yeme olayı yaşandığı an yayındaydım ben.
Zaten ben inceliyorum videoyu, herhangi bir sıkıntı yaratacağı yerde söylüyorum.
Aynen. Batuhan şey yapıyor. Biz ya ban yiyeceğimiz bir şey olduğunda uyarıyor bizi zaten.
<laughs> Ban yerken ne yazdığını sen de söyle de sen de ban ye.
Sağ olsun. Ya YouTube'a bir şey yazdı. Sıkıntı yok. Ben onu yazmam. En azından öğrenmiş olduk. YouTube'dan da ban yenilebiliyormuş. YouTube'a da güvenmemek lazımmış. Dın dın dın. Chat de muhabbetiniz de çok sarıyor he. Bizim chat bugün uyuyor ya. Altı şey kaç saat yayın yapacaktım lan ben bugün?
Ben birazdan aktif bir şekilde geleceğim.
Neye geleceğim?
6.
Ben birazdan geleceğim muhabbete. 2 dakika falan beklemen lazım.
Oo öyle olmaz ki. Soruyu sorduk, şimdi ne yapıyorsun? Hazırlık mı yapıyorsun?
Hayır. Geleceğim birazdan.
İyi tamam.
Hazır değil. Biraz şey yapayım. Kendimi toparlayayım.
İyi tamam. Hamza sen anlat kardeşim o zaman.
Biraz da şeyle oynayayım.
Madem Halil kaçtı.
Mikrofonun ayarıyla.
Sen ne dedin? Pardon Halil, sözünü kestim.
Mikrofonun ayarını yapıyorum bir yandan.
He tamam tamamdır.
Tam böyle
Okey. Abi kazman kırmızı he. Kırmızı mı? Yo, canı var. Abi sandık koy istersen, çöpleri oraya at. Ya şimdi işim gücüm. Sandık zaten odun yok ki şu an serverda en az şey odun yani.
Abi sandık var üstte.
Teleportunu ayarlayayım mı?
Üstte mi var? Aa doğru lan, sandık varmış. Şunları atalım o zaman. Hatta şunları kesinlikle atalım. Lazım olur cobblestone fenleri.
Burada bir yerde Enderman var ama nerede?
Topla topla topla. Öldür onu. End'e gitmemiz lazım.
Sesi gelip gelip duruyor.
Endermenlere ölüm arkadaşlar. Şu üstteki kim lan? Atla da çalış oğlum. Ne yukarıdan bakıyorsun? Yardıma geldin. HG. Hayır, rengi kırmızı, pembe gibi. Çünkü bu Minecraft'ta yeni eklenen madenin kazması. Bir...
Nerede şey?
Hı.
Enderman'ı bulamıyorum.
Enderman'i bulursun kardeşim. Altta büyük ihtimal 1000 tane bizim kazdığımız mağaralardan birindedir. Bende var kazma, teşekkür ederim. Şunu al. Aa kazma bitmiş lan. Onunla kazma. Eve gidip yeni bir şey yap. Ha varmış lan elde. Çocuk iki tane elmas kazmayla geziyor bak, görüyor musun? Server 7/24 açık mı? Yok, server 7/24 açık değil. Yayında oynadığımızda açık.
Altımı kazıyım dedim. Bir yere düştüm. İki tane creeper patladı. Enderman de ışınlandı.
O zaman adios.
Çok güzel.
Bay bay.
Şu patlayan madenlerin sadece üstünü örtüyorsunuz ya, altında böyle 500 tane creeper spawnlanıyor sonra.
Evet. Onları yapmıyorlar tabii artistler.
Ve ben de öyle yapacağım.
Kaç blok kaldı? Allah düştüm sandım. Çok korktum.
Az kaldı abi.
Dur dur. Hamza anlatıyordun en son. Buyur. Dinliyoruz. Hayattaki planların geleceğe yönelik ne yapmak istiyorsun? İşte şu an ne yapıyorsun? Anlatmak istediğin herhangi bir şey. Biraz sohbet edelim.
Abi vallahi ben yani çalışıyorum genelde. Bu izin günlerimde de genelde dinlenerek geçiriyorum.
Hı hı. Güzel. Nasıl dinleniyorsun mesela?
Ben
Yayın mı izliyorsun yoksa direkt uyuyor musun?
yok, ben uyumayı seven bir insan değilim.
Vay. Günde kaç saat uyuyorsun?
Yani fazla uyumam.
Çok merak ettim.
6.
İyi, bayağı iyi. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Arkadaşlar bizim bir şekilde ama şey yapmamız lazım şimdi. Uyumamız lazım. <laughs> Uyumayı sevmiyorsun ama oyunda uyumamız lazım.
Madende olan yok herhalde.
Şu an hepimiz buradayız.
Abi kaç kişiyiz?
6'yız şu an toplam. Ve çok karanlık oluyor.
Bende 3 tane yatak var burada kişiler için.
O zaman ne yapacağız? Bazılarımızın gidip uyuması lazım. Selo Turbo uyumuş bile. Semih oradan hafif hafif kas. Yapıştır aşağı doğru.
Ben bekliyorum evde.
İn buraya aynen şuradan çıkın bak. Benim atladığım gibi yerden atlayın, beni görün. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı beni görün, beni gör, beni gör, beni gör. Günde 20, 25 saat yatmaya da ne bileyim.
Abi buraya yatak koydum ben.
Tamam 3 kişi uyusun oradan, ben gidiyorum o zaman. Koş koş.
Biraz daha böyle devam ederlerse mahalledeki çocukları inip döveceğim. Selena çağırıyorlar aşağıda.
Selena mı çağırıyorlar?
Evet.
Benden mi ses geliyor, sizin oradaki mahalledeki mi?
Hayır, bizim oradaki mahalleden geliyor.
He tamam. Onları bir şey yap, dürtükle.
Kaynar su döksem bir şey olur mu lan acaba?
Ölürler de yani çok yapmanı önermiyorum.
Sıkıntı yok o zaman.
Yani çok da kaynar suyla uğraşmayalım. Dur uyuyoruz bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Abi atım var. Zırhlı köyden buldum. Çaldım. İyi yapmışsın. Takip eden arkadaş. Pop. Bir dakika. Pop NQE. Kardeşim. Keşke önce bir selam vereydin. Hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için. Hadi. Kazmaya devam.
Suat abi bak biz de set çektik yani şimdi.
Nasıl? Ne yaptınız?
Biz de set çektik yani şimdi.
İyi.
Sen vermedin bize ama.
Vay bulduk da yaptık. Kendi emeklerimize diyorsun.
Evet.
Artist sanki biz ne yaptık?
Çaldın.
Nasıl çaldım? Ben bir yönden çalınanı aldım lütfen. Hayvanlardan çıkanları şuraya mı çakıyoruz? Kemik memik şunları çak, sonra kazmaya gidelim.
Ben de geleyim mi kazmaya?
Gel. Niye gelmiyorsun ki?
Bir tane elmas alayım mı?
Elmas ne? Kazma mı?
Bir tane elmas. Hayır hayır. Bir tane elmas alacağım sadece.
Al al ya. Çak yapıştır. Şunları oraya atarız.
Aldım.
Torpak morpak. Envanterim çok dolu ama %90'ı şey zaten. Tamam. Aleykümselam Zanox. HG HG bro.
Şuna bir büyü basayım ya.
Chat sadakat puanlarınızı yazsanız da merak ettim.
8K benim.
8K güzel. 5100 güzel.
10K.
Benim
Helal be. Halil de nasıl 10K lan? Halil siz bayağı öncenizden izliyordu yani. Gerçi demek ki satmış sürekli de. Abi ben mi sıfırlamıştı Gökmen abim yüzünden?
bozuk bozuk.
Benimki sıfırlamıştı yani Gökmen abi yüzünden, anladım.
Ben seni durmadan dürtüklüyordum bu kontrolüyle. Onunla da biraz alakalı olabilir.
He, olabilir olabilir, doğru. Duruş kontrolü atanlar ağlıyor şu an.
Siz neredesiniz?
DC bak. Popcorni kardeşim sen gelme ya server'a. Çok emir veriyorsun sen. Teşekkürler, almıyorum seni. Sen takip etmeyi ver. Tamam, ekleyin beni. İşte bunu sevmiyorum Popcorni, eklemiyorum öyle. Ben kölen değilim, onu bil de. Seni hafiften başka serverlara alalım. Saadet ne? Saadete, sadakate bir şey daha eklesene. Ne ekleyelim? Ne lazım? Sadakate bu arada bir şeyler eklemiştim ben önceden. Onları sildim şey yüzünden. Dedim ki baktım çok harcıyorlar puanlarını. Çekiliş yapacağım sonra hani diyecek ki abi benim haberim yoktu. Ben harcadım bütün puanları, kaldım öyle diye. O yüzden şey yaptım. Sadakate eklediklerimi tekrar şey yaptım. Çıkardım. Şuradan mı gidiyorduk aynı? <laughs> Cevizli var.
Biz aslında istemeden bu arada demir farm yapmışız.
MC kanalı değil zaten, karışık. Ne oldu ki MC kanalıyla ne alaka? Eğlenceli şeyler olabilir, anladım. He, anladım. Müzik falan filan oradan seçiyorlardı, bir şeyler vardı. Su içme falan ekleyebilirsin. Sonra 5 dakikada bir tuvalete gideyim değil mi? Abi çekilişle ne verecektin?
Evet.
<laughs> Ya çekilişle ne vereceğim? İlk gelen sponsoruma bağlı. Ya da bir şekilde elime para geçerse onunla. Şu an çekilişle hiçbir şey veremem çünkü yani Steam'den 20 liralık oyun alamıyorum şu an. Kime ne vereyim, anladın mı? O yüzden sponsor bekleyin.
Abi
Buyur kardeşim.
ben bir yere düştüm de bura bizim sınır alanımızda değil. Rastgele kazmışlar burayı. Ben çıkamıyorum buradan.
Kazman yok mu?
Var da yeri bulamıyorum bir türlü. Her tarafı kazmışlar rastgele.
Nereye düştün anlamadım.
Ben de anlamadım ya. Ben öyle kazıyordum. İlk başta bizim kazdığımız alana hep sen düşüyordun ya. Oraya düştüm sonra biraz...
Aa, senin ismini gördüm. Bayağı düşmüşsün sen. Nasıl düştün lan oraya?
Aa ben de anlamadım. Geri geri geliyordum. Bir baktım kendimi burada buldum. Bir telefon görüşmesi yaptım o ara.
Sen altına blok... He, anladım. Blok koya koya yukarı çıkman lazım sen. Pikachu'yu ver çekilişte.
Öyle yapacağım abi şimdi.
Pikachu var ya, 1000 lira bağış atsanız vermem.
Götür bak. Lapis var bu arada.
Lapis var evet, Selo Turbo. Selo Turbo sen çok bağımsız oynuyorsun ha bizden. Hiç böyle kendi başına oynuyorsun.
Ben sizi arıyorum.
Bizim server'ın şeyini ters yani. He?
Ben sizi arıyorum da bulamıyorum.
Biz şeydeyiz. Bak bizim ana base'e gel. Ya da toplantı odasına.
Geldim.
Geldin mi?
Toplantı odasına geliyorum hemen.
Tamam.
Geldim.
Oradan portala doğru yardır.
Ha, kazma kırıldı.
Kazma mı kırıldı?
Evet.
Aga.
Oradan ne tarafa doğru yardırayım?
Portala doğru yardır. Dur Hamza, benim seni almam lazım kazma kırıldıysa.
Portal. Tam portal doğru gittim. Portaldan geçmem mi gerekiyor?
Yo yo yo. Portaldan ileri git, devam et oradan. Oğlum bura nere lan?
Sudan
Kardeşim merhaba. Bir şey diyeceğim, burada bayağı mekan var. Burayı biri kazmış mı? He.
Evet abi bak aşağıya doğru in.
Bir dakika bakalım burada. Burayı ne yap? Ha sen mi kapattın? Dur dur. Oğlum bak. Altına neyse dur beraber inelim.
Aynen burayı ben
Altımızı kaz. İnşallah birden düşsün. 1000 TL atsam. 1001 TL atsam. Yok 1001 TL'ye de olmaz. Ne olmuş buraya?
Bak abi bura. Buraları ben kazmadım.
Ha, anladım. Buraya o zaman bir tane torç çakıyorum.
Şurada gizemli gizemli olaylar.
2 tane. Hakikaten o buralar nereler? Aa şimdi nasıl çıkacağız?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
O zaman altına blok koyarak çık, ben aynen peşinden geleyim.
Ben bir çıkayım sen gelirsin abi, kazmam var.
Pikachu için 2K. 1000 lira bağış açacağım. Pikachu'yu ver bana. 1000 TL bakiyenin fotosunu açacağım. Vermem.
İşte 3K lan. 3K.
3K'ya da vermem.
10 geldi.
Olmaz.
Var mı artık?
var mı 20 veren?
Abi o boş.
Var mı arttıran?
Kafamız karışmasın.
Satıyorum.
Oğlum ciddi söylüyorum bak. Bana araba alın, vermem büyük ihtimal o Pikachu'yu.
Satıyorum. 5K.
Ama Range Rover'a bir düşünürüm. <laughs> Kardeşim bana
Sana 20 tane Range Rover alıyorum lan.
aldıktan sonra veriyorum. Bir tane Range Rover al bana. Çok ciddiyim. Veririm. Ama Range Rover 2 milyon lira.
Tamam.
Yani
Mülkü direkt üstüne yapsam olmuyor mu?
kardeşim yap da böyle konuşalım lütfen. Ben ona şey yapmıyorum. Batuhan ne yapıyor?
Şey gibi olmasın.
Batuhan.
Çiftlik bank gibi olmasın bu?
Ne yapıyorsun lan?
Efendim?
Ne yapıyorsun kardeşim? Niye kazdın?
Demir kazdım. Demir. Demir vardı.
He oğlum desene lan, korktum bir an, dedim çocuk ters kazıyor. Bir Ferrari'ye düşündür düşündür. Bu arada ciddiyim, gerçekten vermem. Takip eden arkadaş ismini bir selam verirse göreyim, okuyayım. Hoş gelmiş. Teşekkürler takip için.
Erde Beta.
Erda Beta kardeşim hoş geldin. Keşke önce bir selam verip sonra ünlem server yazaydım. Sonra buna çok pişman olacaksın.
Merhaba.
Haberin olsun. Şöyle. Üstten biri kazmalı şu an. Yoksa olmaz. Merhaba merhaba kardeşim. Bir SA vereydiniz. Arabaya dokunma, izin veririm. Ne diyorsun lan?
Süre kaç dakika oldu?
Aa evet Zülfü, süre kaç dakika olduğunu bir şey yap, çıtlatsana bize. Ben atlıyorum Allah belanı.
Arabaya dokunmana izin veririm diyor.
He. Hayırdır lan artist. Oğlum bu arada Gökmen gelsin de bir şikayet edeyim ya. Bir iki tur bandası şu.
Harbi ya. Sana bir saniye gene bir time out atsın da sadakat puanı sıfırlanır.
Evet evet. Oğlum kim benim altımı kazıyor? Biri benim altımı kazıyor lan. Oğlum. <laughs> Ben de diyorum biri benim altımı kazıyor ya. Oğlum ne yapıyorsun?
Şey Arda yazdı bak. Hayır hayır.
Ayıp Hamza ayıp.
Hayır, hayır.
Çok ayıp.
Hamza değil ya. Ali kazmış altımı ya. Bir baktım yavaş yavaş iniyorum aşağı doğru ya.
Ya
Ağla.
Geçmiş olsun kardeşim. Olur arada öyle.
abi ben Batuhan abinin altını kazdım, o da benimkini kazdı ya. Hiç aklıma gelmedi.
Çakallar ya. Hayır hayır, sıfırlar yine. Sıfırlayacak tabii oğlum artist yaparsam. Şöyle yapalım. Şöyle.
Oğlum ben Türk TV'yi özledim ya. Nerede bu?
Türk TV be aga be. Takipçilerimizin yarısı. <laughs> O kimdi lan?
Kazmayın artık yeter.
O ben de. <laughs> Eğlenceliymiş, bir daha yapacağım. Miran, o Miran hoş geldin. Seni nasıl hatırlamayalım reis? Hop gidiyorsun. Selam.
Ya.
<laughs> Onu ben yapmadım ama yapılışını gördüm. Çok eğlenceliydi. Şu üsttekileri de şey yapın. Lan dur çocuk şey yapsın. Dur kazma.
Batı'nın altını kazıyorlar.
Haydi.
Batı şap diye düşüyor böyle.
Batu şap diye düşüyor ya, çok güzel yani. Şu blokları da toplayın da bir yandan şey yaparız. Bir şey yaparız.
Yapar.
Yayıncının çukurunu kazdı hakikaten ya. Akıllı TV mi? Oğlum Türk TV dediğimiz izleyicilerden birinin ya. Akıllı TV ne alaka?
Kazmayın kazmayın artık yeter. Altımı kazmayın.
Çocuk şamar olanına döndü. Vur vur öldü ya artık. 5 saniyede bir yere düşüyor çocuk.
Arkadaşlar çırak moderatörü sakat bırakmaz mısınız? Lazım mı?
İbo senden daha çok iş yapıyorum. Sus bence.
Aklı bu arada. Laf edemem.
Çırak olduğun için daha çok iş yapıyorsun.
Kanka ne yapıyorsun?
Sen mışıl mışıl uyurken ben burada yayın izliyorum.
İş yerinde
Kim o? Dur nickini ver.
Abi.
Ali ne yapıyorsun kardeşim?
bir dakika bir dakika. Halil mi?
Suat abi.
Efendim kardeşim. Bu sefer vallahi.
Abi biri çıkıp bize 3 kova hatta 4 kova su bir kova da lav getirebilir mi?
3 4 kova su, bir kova lav.
Getireyim.
2 kova su getir yeter. Bir kova da lav getir işte.
Evet.
Olmaz mı öyle?
Ben getiriyorum, ben getiriyorum.
Evet.
Tamam. Buraya güzel bir farm yaparız inşallah ya.
Bir de
Bir şey diyeceğim, biz köylüleri buraya nasıl getireceğiz onu hiç hesaplamadık ki. Ama ben yokken ne kadar geliştiniz kardeşim?
20.
Civilization kurduk ya burada. Ne klip mi oluşturuluyor? Sakin ol.
Hey.
Kulex kardeşim hoş geldin.
Alo.
Teşekkürler takip için. Ama keşke bir selam yazayım. Efendim. Halil. Efendim Ali'cim.
20 dakika geçmiş.
20 dakika geçmiş. O zaman hafiften bitirelim. Beni DC alır mısın? Maalesef Ali Bey. Neden?
Dur. Çok kalabalık olmasını istiyoruz DC, o yüzden. Arkadaşlar kendinize iyi bakın bu arada. Videoyu bir kapatalım. İnşallah geçen videolarda şuradaki mekanı görmüşsünüzdür. Yarısı yüklenmiyor ama. Neyse. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Videoyu dediğim gibi değil demedim. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kişisel tercihiniz. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. O da tercihiniz. Arkada birinin haşır tuşur cızırtısı geliyor. Onun da haberi olsun. Büyük ihtimal Halil o. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.